Herkese merhaba, ben Ceren Öztuna. Bugün sizlere dünyanın en büyük spor organizasyonlarından biri olan Super Bowl'dan bahsedeceğim. Super Bowl, Amerika Birleşik Devletleri'nde her yıl oynanan NFL şampiyonluk maçıdır. İlk olarak 1967 yılında oynanan bu dev etkinlik sadece bir futbol karşılaşması olarak değil, büyük bir pazarlama ve eğlence etkinliği olarak da karşımıza çıkar. Amerika'da yılın en çok izlenen televizyon yayını olan Super Bowl için milyonlarca insan ekran başına geçer ve takımlarını destekler. Ancak bu etkinlik sadece maçtan ibaret değildir. Super Bowl devre arası şovlarıyla da büyük ilgi çeker. Michael Jackson, Madonna, Beyoncé, Shakira ve Rihanna gibi dünya yıldızları bu sahnede performans sergiler. Her yıl bir sanatçı sahneye çıkar ve unutulmaz anlar yaşanır. Bu şovlar spor tarihinin en çok konuşulan anlarından biri haline gelir. Super Bowl aynı zamanda reklamcılık dünyasında da büyük ve önemli bir yer tutar. Markalar burada reklam yayınlamak için milyonlarca dolar harcama yapar. 2024 yılı itibariyle 30 saniyelik bir reklamın maliyeti 7 milyon doları geçer. Bu yüzden Super Bowl reklamları yıl boyunca konuşulur ve büyük ses getirir. Bu etkinlik sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde değil, dünya genelinde de muhteşem bir ilgi görür. Spor pazarlaması açısından en iyi örneklerden biri olarak kabul edilir. Sponsorluk anlaşmaları, marka işbirlikleri ve sosyal medya kampanyalarıyla Super Bowl, sporun nasıl küresel bir ticari fırsata dönüştüğünü gösterir. Açıkçası Super Bowl'u canlı olarak izlemek müthiş bir deneyim olurdu. Videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.